Evet, herkese iyi günler dilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün pul varak tanıtacağım arkadaşlar size. Pul varak uygulaması nasıl yapılır? Bu pul varak nar çiçeği. Bu hobi malzemeleri satan yerlerden bulabilirsiniz. Nar çiçeği pul varak. Bunu böyle bir yüzeye yapacağız. Bu küçük bir obje. Bu benim yapmış olduğum bir kaktüs saksısı. Düz yüzey, pürüzsüz yüzey istiyoruz. Çok daha iyi olacaktır. Hemen uygulamaya başlayalım arkadaşlar. Uygulamamız şu. Yapıştırıcıyı sürüyoruz. Bu yapıştırıcıyı da gene hobi marketlerden bulabilirsiniz. Bir fırça yardımıyla sürdükten sonra diğer başka bir fırçayla varaklar hemen yapışacaktır zaten. Dediğim gibi pul varak olduğu için fırçanıza alabilirsiniz. Diğer fırçaya, yapıştırıcıya çok sürmediğiniz fırçayı, varakları, arkadaşlar varakları temiz böyle bir yüzeye dökün. Poşetinden alın. Poşetinden alın. Temiz bir yüzeye dökün. Sağa sola düşenleri de yapıştırabilirsiniz tekrar. Küçük parçalar da yapışabilir. Eğer üst üste tekrar da yapabilirsiniz. Yani yapıştırıcıyı sürüyoruz. Bir diğer fırçayla alıyoruz. Şu şekilde fırçayı üstüne görülebiliyor mu böyle? Yapıyoruz. Uygulama bu şekilde. Varağınızı temiz bir yüzeye dökün. Fırçayla kalan boşluklar olursa tekrar oralara yapıştırıcı sürüp üzerine varak yapabilirsiniz. Mesela göstereyim. Şurada görülebiliyor mu? Küçük boşluklar var. Mesela oralar gözünüze takıldı. Hemen birazcık daha yapıştırıcı sürüp şuradan birkaç tane varak alıp, tabii çok da kalın bir yüzey yapmayacağız. Varak zaten incecik bir şey bu. Pul varak deniyor ya arkadaşlar. Pul falan bunun yanında çok kalın. Bilginiz olsun. Bir daha göstereyim bu uygulamayı. Şöyle geldik. Yapıştırıcımızı sürdük. Fırçamızı aldık.
Şuradan bir varak fırçamıza hemen yapışacaktır bunlar. Zaten fırçamız da buradan birazcık yapıştırıcıyla temas ediyor. Şu şekilde uygulamaya devam ediyorsunuz arkadaşlar. Uygulama bu şekilde biraz dağınık duracaktır ilk planda. Uygulama bu şekilde. Mesela şöyle göstereyim size çok vaktinizi almadan. Bakın biraz böyle darma duman duruyor. Bunu ne yapacağız arkadaşlar? Sıyırıyoruz. Gene tabii bu sıyırdıklarımızı bu temiz yüzeye dökmeye çalışıyoruz. Onları da kullanabiliriz çünkü. Tekraren küçük parçalar, yapışmayanlar, üstte kalanları döküyoruz arkadaşlar bununla. Bu şekilde. Tabii bu dediğim gibi nar çiçeği kurumasını bekliyorsunuz uygulamadan sonra. İncecik bir uygulama yapıyoruz. İyice döküyoruz. Bu oldu. Şimdi mesela şu az bir şey yaptığımız yüzey üzerinden gösterelim. Fazlalıklarını döktürüyoruz. Tabi sonrasında üzerine bir su bazlı vernik sürerseniz, normal vernik de olabilir. Sprey vernikler de olabilir. Devam edelim biraz daha yapmaya. Şu yüzeyini yapalım en azından. Şöyle yapıştır. Fazlalıklarını aldırış etmeyin. Sonradan dökeceğiz onları. Sadece şu yüzeyi yapalım. Top olmasına engel olun arkadaşlar. Top top olmasın. Top top olursa güzel görünmez.
Devam edelim. Tabii altın varak da yapabilirsiniz. Sadece altın varak, sadece kırmızımsı olanlar da var. Kızılımsı. Uygulamanın mantığı bu arkadaşlar. Altın varaklar sayfa sayfa olur. Onları sayfa sayfa yapıştırmak lazım. Yani biraz daha bütün olur o. Bu kadar parçalı olmaz. Bunlar yani işin gerçeği benim anladığım üretimden yırtılıp kalan, düşen, dökülen parçalar böyle hepsinden var bunun içinde. O nar çiçeği biraz, yani kırmızı fazla olduğu için nar çiçeği denmiş. İşte şu altın varak mesela. Küçük küçük parça şimdi yapıştırdım. O da bir altın varaktan kalmış. Ben öyle anlıyorum. Özellikle üretiyorlar mı bilmiyorum ama yani bir şekilde üretiliyor. Uygulama şekli bu. Şuraya birazcık daha yapıştırıcı. Sadece dikkat etmeniz gereken yuvarlamamak. Yani varağı elinize alır da şu şekilde yuvarlarsanız, bu da böyle, şöyle göstermeye çalışayım size. Nerede? Bu da böyle top gibi bir yuvarlak olursa onu kullanamazsınız. Böyle düz olmalı. Düz, düz, düz yapıştırıyoruz. Pul gibi, pul gibi. Ondan sonra mesela bazı yerlerde kalmış ya açıklıklar. Oraya birazcık daha sürüp, yapıştırıcımızdan birazcık daha sürüp işte şöyle aldık arkadaşlar. Bakın şimdi şu pul varak. Tamam, yapıştı. Şimdi şu ucunda bir küçük kırmızı var. İşte bu. Uygulamanın hepsi bu. Dediğim gibi çok fazlalıklarını fırçamızla döküyoruz.
Boşluklar var. Onları tekrar alacağım. Ve boşluklu da bırakabilirsiniz. Yani bu bir, tabii ki bu yani sanatsal bir çalışma. Yani zevk meselesi. Yani böyle boşluklu da bırakabilirsiniz. Yok boşluk olmasın, tamamen kapatsın istiyorsanız kapatabilirsiniz. Şimdi şöyle bir yakından göstereyim. Bakın boşluklar var. Boşlukları da alalım. Ama biraz pul varak almamız lazım oraya. Şöyle aldık. Hiç boşluk bırakmayalım. Üstüne yapıştırıcımızı sürdük. Aldık. Ucunda. Dümdüz vuruyoruz arkadaşlar üstüne böyle. Yani sıvamıyoruz, çekmiyoruz. Böyle şöyle vuruyoruz direkt. Eğer böyle yaparsanız kurumadan önce yuvarlanacaktır hamur gibi ve güzel bir şey çıkmayacaktır meydana. Yapışmaz da. Böyle. Burayı çekebiliyor mu tam? Çekebiliyor. Yani şu şekilde üstüne bırakıp üstüne vuruyoruz. İşte hepsi bu. Ondan sonra kurumaya bırakıyoruz. Kuruduktan sonra üzerindeki fazlalıkları döktürüyoruz arkadaşlar. Uygulamanın hepsi bu. Dökülen parçalarımızı topluyoruz. Yeniden kullanacağız çünkü. Kullanılabilir dediğim gibi hamur gibi top top olmadıktan sonra küçücük parçacıklar bile kullanılabilir. Bu şekilde. Yakından çekeceğim şimdi size.
Şöyle hemen çok vaktinizi almadan şu da şöyle çekmeye çalışayım. Şu da hiç üzerine yapıştırdık ama bakın fazlalıklarını almadık. Buralardan çıkıntıları var. Şöyle yaklaştırayım. Şöyle. Yakın çekim yaparken kaçırıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Şu da bakın daha üstünü sıyırmamışız. Sıyırmadığımız haldeki hali. Tabi vernik sürerseniz çok daha güzel olacaktır. Herkese iyi günler dilerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Siz daha iyisini yapacağınıza inanıyorum. İşte bu şekilde.